Oyun kasasından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki kişilik kafa topu Şampiyonlar Ligi oynuyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün işte Meryem'le beraber kafa topu oynayacağız. Muhteşem İkili kanalında çekmiştik daha önce. O videoyu da izleyebilirsiniz. Üstteki karta koymaya çalışacağız.
Evet. Hemen two player seçiyoruz ve takımlarımızı seçeceğiz.
Beşiktaş'ım.
İyi tamam, sen Beşiktaş ol.
Sen ne olacaksın?
Ben de Fenerbahçe olayım. Türk takımı olsun.
Aynen, kesinlikle Türk takımı.
Neredeymiş bu Fenerbahçe'de ya? Kaçtı gelmedi.
Aha tamam. Ama bir dakika, bu benim. Neyse tamam. Böyle miydi?
Şu olsun.
Hangisini aldım? <laughs>
Ay, uzun zamandır video çekmiyorduk.
Evet. Aslında o kadar da uzun olmadı. 2 hafta oldu.
Aynen.
Neredesin be Beşiktaş? Fenerbahçe. Sen Fenerbahçe'yi bulamadın, şimdi ben Beşiktaş'ı bulamıyorum. Ne kadar değişik.
Çok ilginç.
Ha buldum.
Arkadaşlar evet bulduk.
Başlıyorum.
Başlayalım. Her şey açık olsun.
Her şey olsun.
Yağmur falan.
Ama bir dakika, şura nasıl olsun?
Sahamızı değiştirelim. Biraz zorlu, boş mu olsun?
Bence direkt şöyle şöyle olsa.
Ha, böyle olsun ya. Biraz zorluklu yapalım.
Zorluklu. Bir dakika, ben neyle vuruyordum hatırlamıyorum ki.
Zorluklu. P ile vuruyordum. Ben de boşluk muydu? Herhalde boşluktu.
Bekle, önce bir bakacağız arkadaşlar, hiç bilmiyoruz.
Evet, benimki boşluk, seninki de P. Öyle hatırlıyordum.
Dur hop hop hop, nereye geliyor? Bakayım bir.
Evet.
Evet doğruymuş. O donuyor be oyun. Gol! 10 da bitiyor arkadaşlar, onu söyleyelim. Ya da dakika bittiği zaman bitsin. Bir dakika maç.
Aynen. O çok kasıyor arkadaşlar. Of.
Gelme.
Çok donuyor ya.
Aynen. Gol. Allah, kafama atıyorlar.
Benim taraftarlar sinirlendi. Sinirlendiler. Hadi hadi hadi.
Hayır. Ben neyle zıplıyorum ki?
Hadi. Üst tuşunla teşekkür ederim.
Kendim attım.
Evet. Ben kalede fi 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 fi. Kalemi koruyacağım.
Yavaşım. B. Ya ama hile ya.
Adamın kafasına çıktık.
Kafamda geziyor.
Oley! Gol!
Gol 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 gol. Ya yavaş.
Benden çok benim taraftarlar seviniyor.
Vur.
Hayır.
Ya böyle bir şanssızlık olmaz ya.
Oley. Gol.
Ama zıplayamadım ya.
Tekrardan gol oldu. Fenerbahçe'yi de hiç sevmem halbuki.
Yok canım, Türk takımı en azından.
Hani en azından Türk takımı.
Ama Galatasaray'ı arkadaşlar çok gıcık kaparım.
Hani
Bir dahaki bölümde hangi takımlar olacağımızı yazın.
siz yorumlara yazınız.
Ben niye gol atıyor? Niye?
Canım öyle istiyor.
Yeter ya.
Dakika bitti ama yine de devam ediyoruz.
Tamam, 4-2 yendi. Birinci.
Anam kafamı sarhoş yaptılar.
Geri dön.
Evet arkadaşlar.
Geri dönelim.
İkinci seansımıza başlıyoruz.
Oh! Allah kaydı.
Çok pardonlar. Two player tekrardan. Evet, takımlarımız aynı gene.
Aynı takımlar olmuyor.
Of.
Aynı takım oynamayalım bu kez. Farklı takımlarda olalım.
Tamam, ben sallıyorum. Ama Yunan oldu. Yunanları da hiç sevmem. Pis Yunanlar.
Hadi sen o.
Ne olsa bari Azerbaycan olalım.
Ya ama ya bu kadar insan şanssız olur mu ya? Ben Türk olacağım.
Tipe bak, şunun tipe bakın ya.
<laughs> Değiştiremiyorum da.
Nasıl tipin var?
Düzgün bir takım da yok.
Türkiye'ye benzeyen bir takım olsa bir Azerbaycan var herhalde.
Fenerbahçe'yi seçtik değil mi? Seçtik.
Yunanlılar zaten Kırgızlar. Evet.
Ya bu kadar mı şanssız olurum ya? Hiç mi Türk takımı yok başka? Galatasaray alaydım bari.
Galatasaray yok ki burada.
Yok mu?
<laughs> Yok.
Diğerinde Real Madrid'de Barcelona yapalım.
Tamam.
Ondan sonrakinde Atletico Madrid'de Sevilla veya Arsenal. O da çok güzel. Bayern Münih de çok güçlü. Ya ben güçsüz takım almak istiyorum ya. Ya ben tıklamıyorum ya. Ne oluyor ya? Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha yeni yanlışlıkla bir tuşa tıkladık. O yüzden bizi geriye attı. Şimdi takımlarımızı değiştirdik.
Evet. Bir aksilik olduğu için şu anda takımlarımızı değiştirmiş bulduk.
Bu da güzel. Yani farklı takımlar aldık.
Evet.
Allah! Top.
Arkadaşlar bilgisayar kendine geldi, kasmıyor artık. Ne? Gol mü?
Ya ama benim haberim yoktu ya.
Benim de yoktu vallahi, kısacası söylemek gerekirse. Sekme! Hop bile bistak.
Vur şunu topa.
Arkadaşlar son oyuncu falan çekmemizi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz.
Son oyuncu yani Hunger Games, Rush yani Mini Games, Bed Wars, onları gibi şeyler çekmek istiyorum. Hem de arkadaşlar online iki yani online dediğimde iki kişilik beraber.
Aynı
Ya gitsene be. Sekme fazla.
istediğiniz şekilde yani çekmemiz gereken videoları uygun bulduğumuzda aynen, neyse.
Sesini kıssa mıydık ya? Çok ses çıkıyor. Ya ama ya.
Evet. Ne yapıyorsun depemde? Depemde ne yapıyorsun?
Lyon vs Juventus.
Lyon takımını da daha yeni gördüm arkadaşlar.
Lyon Beşiktaş yenmişti. <laughs> Zıplamasaydın goldeydi, onu söyleyeyim mi?
Aynen.
Ve maç bitti.
Tamam, sen yendin.
Hadi bakalım.
Ay, Kış kış kış.
Geri dön. Şu an kaç kaç? Birisinde sen yendin, birisinde ben yendim değil mi?
Evet. Şu anda 1-1.
Son dakika bir tane daha gol attı. Ama o sayılmıyor.
Gol. Hani son dakika oldu.
Hangi takımsın?
Şimdi ben Real Madrid olacağım.
Evet. Real Madrid misin, Barcelona mı?
Real Madrid, ben Barcelona oldum.
Tamam.
Barcelona'yı sevmiyorum.
Real Madrid Portekiz. Barcelona'da hangi takım be? Hadi be aman.
Neredeymiş bu da ya? Real Madrid, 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 Madrid.
Madrid. Aha geçtin. Oo yavaş biraz. Yavaş yani yavaş.
Hani ha.
Tamam. Diğerinde de
Ronaldo olalım. Kupel Ronaldo.
Kopal.
Lan.
Arkadaşlar oyundan atıp atıp duruyor ya.
Oyundan atma.
Evet arkadaşlar gene bizi videodan attığı için biz gene takımlarımızı seçtik. Meryem ki hala Real Madrid, benimki de Barcelona.
Evet.
Hemen girelim.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Biz mouse'u bırakalım. <laughs> Bak kendi kendine gidiyor bu.
Git mouse. Git. Kovaladık mouse.
Ama hile ya, niye hep benim tarafıma gönderiyorsun ya? Messi'den bir şut ve Ronaldo'ya bir gol.
Lan.
Aslında ben Ronaldo'yu çok seviyorum.
Ben hiçbirini sevmiyorum.
Hani hayır, oyuncu şey olarak tipi.
Tipi mi? Gücü ve tipinden dolayı.
Ya gücü hayır, Messi de çok güçlü.
Çek Messi, çekil.
Messi'ye
Çekil Messi, çekil.
Oo, kime geliyorsun? Evet, 2-0 mı Real Madrid'e karşı? Gol. Kendi kendine gol attın. Hayır, dokunmasaydın.
Zaten gol girecekti.
Allah Allah Allah. Allah Allah Allah, kolay gelsin kova diyorlar. Ama hep hile ya. Depende gezerim. Dikkatli ol.
Gelme.
Hadi be top.
Tepede kaldı.
O gelmek zorunda. Koş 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 koş. Top yavaşla top.
Hadi git.
Evet. Hadi be. Bu son maçımız, onu söyleyelim arkadaşlar.
Girmedi.
Ah girdi 3-0. Şu an 1-1 herhalde, evet.
Tamam, bitti.
Bitti mi?
Süre çok çabuk.
Bir dakikalık maç. Arkadaşlar böyle oldu.
Bu sefer takımları değiştirmeyelim.
Arkadaşlar biz durduralım videoyu. Takımlarımızı seçelim. Ondan sonra tekrar gelelim.
Evet.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.
Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.